Evet arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu akşam Avrupa temsilcilerimizden Beşiktaş, Bodo, değil mi? Yanlış söylemiyorum. Bodo deplasmanında 3 puan alarak geri dönmeyi umuyoruz. Umarız kazanırız. Kazandığımız bir maç olur. Başarılar diliyoruz Beşiktaş'a. Ama maça başlamadan önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, yorum yapıp beğeniyoruz ve en önemlisi sizlere daha hızlı ulaşabilmemiz için bildirimleri açıyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Emirhan'dan Ersin'e. Ersin Destanoğlu.
Duydun mu be?
Gedson'a aşı top.
Hı?
YouTube'a mı abone oldun?
Kasper Høgh.
Arkadaşlarla da paylaşalım kral be.
Patrick Berg.
<laughs> Ah be kral be.
Evjen.
Yok, kraliçe bu.
Gundersen.
Hı?
Kraliçe bu.
Sağ ol kraliçe. Ne kraliçe? İsmi ne kraliçe mi?
Björkan.
Bilmiyorum, S yazıyor sadece isminde.
Bir kez daha Gundersen.
Arkadaşlarla da paylaşabiliriz. S. İsim var mı?
Björtuft.
1-0 önde miyiz? Bize niye geç düşüyor?
Berg.
İnternet yüzünden.
Ya bu internetin canı cehenneme ya. Kahrolası pislik.
İnternet gitsin.
Şimdi kazandık topu Rafa Silva'yla.
Geldi.
Hadi.
Rafa Silva.
Hadi Rafa.
Pasını verdi sol kanada Bahtiyar Zaynutdinov atağa katıldı.
Vur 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 Gedson.
Gedson top bekliyor. Orada
Yes be. Gedson Fernandes. Aferin.
Gidiyorsun sen. Şaka şaka. Gedson bu adam.
1-0 öndeyiz. Bodo deplasmanında 1-0 öndeyiz. Gedson Fernandes.
Gedson Fernandes.
Bahtiyar'a, Bahtiyar Zaynutdinov'a gitti. Çünkü hata harika katıldı Bahtiyar Zaynutdinov.
Haydi böyle devam Beşiktaş.
İçimizi ısıtıyor.
Soğuk bir günün
Kutuplara yakınız. Norveç'in kuzeyinde içimizi ısıtıyor Gedson
Norveç'miş lan.
Ya.
Fernandes. Bahtiyar Zaynutdinov ilk müdahalesi mükemmel. Topu kazandırdı, ardından servisi yaptı.
Adama çarpmış ya.
Şans da yanımızda. Gedson Fernandes.
Adama çarpmış. Adama
Önüne
Jetson değil,
çarpmasa
istiyordu topu.
Gedson Fernandes.
O top tam önüne geldi arka direkte. Tavana gönderiyor
aferin sana be.
Güzel top.
Gedson Fernandes. Araya Rafa Silva bekliyor halinde.
Hadi be Rafa. Yürü Rafa.
Rafa Silva ceza alanında karşı karşıya Rafa Silva.
Vur.
Topun dibine girdi Rafa Silva. İnanılmaz bir pozisyon.
Adamı kaleye soktu, topu sokamadı.
Ne oldu lan?
İkinci golle burun burunayız.
<laughs>
Ya top kaleye girdi zannettim ha.
İşte Rafa Silva
Yok, adamı soktu, topu sokamadı.
Ya işte
bir anda
Bak şimdi.
böyle adam lazım bize arkadaş ya.
hareketlendi. Savunmanın arkasında dikine gitti kaleye.
Bak şimdi bak.
Topun da dibine girdi ama yanından dışarı çıkıyor.
Bak Allah'ım, adam vuramayacakmış top kaleye yönelse.
Aynen öyle.
Rafa Silva son anda araya girmiş.
Ulan helal sana be Rafa be.
Sakatlanma pahasına Gundersen. İkinci gole çok yaklaştık.
Burada birine çarpıyor galiba top.
Rafa Silva'dan çok ince bir dokunuş
Değil
Kalçasına çarpıyor.
ama Gundersen yetişti oraya.
mi?
Sürekli savunmada yardıma geliyor.
Yani biraz daha böyle şey olsalar,
Şimdi korneri kullanacağız Onur'la.
tabii biraz daha top tutmamız lazım. Hala kontra atak futbol oynamaya çalışıyor Beşiktaş.
Onur Bulut ortayı yaptı Onur. Sekti, boşta kaldı top.
Hala kontra atak oynuyoruz çünkü.
Zinckernagel. Zinckernagel kolay bıraktı kendisini. Zinckernagel. Philip Glova da aynı görüşte.
Yani biraz daha orta sahada top tutarak, biraz daha ayakta top çevirerek, Rafa'yı biraz daha kullanarak şey yapman lazım.
Enur.
Şu an kontra atak oynuyoruz yani bak.
Beşiktaş'ın alıştığı ezberlediği sistem.
Uzun bir pas şimdi. Bahtiyar Zaynutdinov.
Kontra atak oynuyoruz yani şu an.
Emirhan'dan isabetli pas.
Yani görmesi kolay olmayacaktır.
Bahtiyar Zaynutdinov açtı oyunu Svensson.
Tamam ama yani her pozisyonda az önceki yakaladığın gibi yakalayamazsın adamları.
El Musrati. Bir kez daha El Musrati aldı.
Yakalanmaz tabii ki. 90 dakikada önce bir kere ya da iki kere yakalarsın onu.
Enur. Zaynutdinov.
Ama senin dediğin gibi ayakta pas yapıp orta sahada
Emirhan. Tayyip Talha.
Baksana hiç yani yardıma herkes
tutup pasla.
Ersin.
ileride. Bak hemen hop. Ya kalecilerin bu şeyini sevmiyorum ben abi.
Uzun oynadı Ersin.
Bak çok kötü kullanıyorsunuz yani.
El Musrati, Svensson.
Evet. Degaj atabilen bir de kaleci yok.
Bir kez daha El Musrati.
Hepsi karşı tarafa veriyor.
Enur.
At şuraya.
Şer Enur pasını verdi Rafa Silva.
Yani niye o kadar uzun oynuyorlar anlamıyorum.
Güzel düşünce Rafa Silva'dan. Pas biraz kısa kaldı. Bahtiyar Zaynutdinov. Yine sol kanattan şekilleniyor.
Bak hemen sallıyor kendini aşağı.
Björkan girdi ceza alanına, El Musrati.
Ya vurdurmayın amına koyayım be.
Zinckernagel. Uzaklaştıramadı topu.
Ya bu kadar mı zor ya bu futbol ya? Bu kadar mı zor ya?
Philip Zinckernagel.
Şuna bak, adamlar iki defa geldiler ya. İki defa, bir tanesini çıkarttınız, ikincisini yediniz ya.
İlkini zaten şansa çıkardılar.
Durum 1-1 oluyor. Zinckernagel bu dakikaya kadar çok pozisyonlar içine sokmamıştı kendisini.
Kodum vallahi kimse şey yapmasın yani. O kadar saçma bari böyle el...
Tamam.
Bak konuşamadım bile, o kadar sinirlendim ya.
Ersin.
Bu elle bu top ne kadar kötü kullandın abicim bunu ya.
Gönderdi top Björkan'a. Hatalar zinciri.
Allah dedin resmen. Yani alacaksın dedim.
Ya biz kendi kalemize gol atamıyoruz.
Zinckernagel skoru
Ha?
Ve sana yardımcı olayım ya. Siz bize atamıyorsunuz. Al ben sana yardım. Ya bırakın Allah'ını seversen ya. Bırakın ya bu işleri ya. Vallahi bırakın ya.
Abi Avrupa'dasın, UEFA'da maç yapıyorsun.
Bir offside kontrolü yapılıyor şu anda gol için, onu da belirtelim.
Yani böyle basit hatalar, halı sahada yapılmayacak hataları yapıyorsunuz ya.
Neyin offside kontrolü yapılıyor ya?
Bal gibi gel gol.
<laughs> Allah Allah.
Topu zaten kaleci verdi.
Biz verdik oğlum.
<laughs> Yani.
Göster de biz de görelim bari ya. Bu arada adam inceliyorken ver pozisyonu, biz de görelim bakalım ne olmuş.
Yani.
İnceleme devam ediyor.
Adamın koluna girmiş ya. Ne yapıyorsunuz oğlum lan?
Zinckernagel
Gönder açığa.
ortayı yaptı.
Ah, top!
Boşta kaldı top.
Püh, Allah sizi kahretsin ya. Allah sizi kahretsin ya.
Björtuft.
Ya abi orada adamın
Bodo 2-1 öne geçiyor. Björtuft savunmadan geldi. Uzaklaştıramadık yine. Şanssız bir an bizim için.
Uzaklaştırmak gibi bir çaban var mıydı acaba? Topla hiç alakanız var mı?
Bodo durumu 2-1 yapıyor.
Ondan sonra küfür edince küfür ettiriliyor abi ya.
Odin Björtuft.
Salak gibi izliyorsunuz.
Zinkernagel'in korneri, yani gerçekten büyük şanssızlık. Tayyip Talha. Emirhan.
o kadar alışmışlar ki uzun pas atmaya, hiç kimse gelip top almak istemiyor.
Emirhan uzun isabetli Zaynutdinov'a.
Herkes ayağına top bekliyor.
Şimdi orada baskı Semih'ten. Aykin.
Aferin kaleci, en iyisini yap.
Ne yani? Hakim bir şey değil mi ya? Klima markası.
Emirhan.
Klima markası değil miydi bu Hakim?
Ersin.
Bunlar da nereden bunlar uğraşırlar kuzeydeki hakemler?
Filip Glova ilk yarıyı bitiriyor.
Dakika doldu mu hemen düdük.
Gedson Fernandes'e 21'de öne geçtik.
Muhatap olmuyoruz, çok uzatamayız.
37 Zinckernagel, 43
<laughs> Neyse.
Evet.
Björtuft.
Evet arkadaşlar, Beşiktaş maalesef Bodo karşısında 2-1 mağlup durumda.
Bodo ilk yarıyı temsilcimiz Beşiktaş önünde 2-1 önde tamamladı. İkinci yarıda tekrar karşınızda olacağız.
Dileriz ikinci yarıda toparlar. En azından beraberlik. Belki bir galibiyet neden olmasın. Temennimiz bu yönde. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bodo deplasmanında Beşiktaş'la beraber ikinci yarıdayız. Maça başlamadan önce arkadaşlar yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi ve en önemlisi sizlere daha hızlı ulaşabilmemiz için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi seyirler.
Şerendur. Emirhan. Zaynutdinov. Uzun gönderdi Zaynutdinov.
Nereye gönderiyor ki acaba?
Semih'in uzağında kaldı bu top. Sjovold bir kez daha Hakin'den aldı topu Sjovold. Björtuft. Baskımız var. Gedson Fernandes girdi araya.
Hadi lan.
Hadi be!
Gedson Fernandes pasını da verdi.
Hadi Rafa.
Vur!
Rafa Silva. Rafa Silva.
Abi ben böyle şansın içine tüküreyim ben ya.
Yine araya girdi.
Böyle şansın içine tüküreyim ben ya abi.
Az önce Semih, şimdi Rafa Silva.
Adamları dövdük resmen ya.
Gedson Fernandes'le ön tarafta topu kazandık ama bu kez de diğer stoperi Gundersen
Adamlar her topun üstüne atıyorlar kendilerine. Her topun üstüne atıyorlar ya.
şutumuza izin vermiyor. Bodo'nun. Björtuft.
Yenilemek lazım değil mi?
Bahtiyar Zaynutdinov. İleriye doğru gönderdi Zaynutdinov. Elle oynama beklentisi Semih'ten, oyun devam etti. Fred. Mata. Mata kaybetti Svensson. Son bir şans beraberlik için belki de. Jonas Svensson.
Yine 20 saniyen var, 14 saniyen var.
Zaynutdinov.
Lak dedi mi bitiriyor top.
Ernest Muçi. Emirhan. Emirhan sıyrıldı.
Bir yakalasaydı var ya.
Emirhan şimdi Svensson. Jonas Svensson. Derin gönderdi Svensson. Semih Kılıçsoy'a doğru.
Hadi be, son saniye bir gol be.
Dönen top Gedson Fernandes. Son düdük geliyor Filip Glova'dan. Bodo Glimt 2, Beşiktaş 1 maç
Neyse, yapacak bir şey yok.
Yani.
sonucu.
Bitirelim kanka. Yani ilk 30 dakika oynayan bir Beşiktaş, sonrasında tamamen dağılmış bir Beşiktaş izledik bu akşam.
Buradan puanla ayrılabilirdik. 21'de Gedson'la öne geçtik.
O kadar kopuk.
Rafa'nın çok net bir fırsatı var.
Birbirlerinden habersiz.
Durum 1-0 bizim lehimizeyken.
Hala tatmin edici bir futbolu yok.
Ardından 37 Zinckernagel, 43 Björtuft.
Karşı takım 10 numara futbol oynadı. O kadar aldılar verdiler, ceza sahasına girdiler,
Yani.
Şanssız goller yedik.
uzaktan şut bile denemediler.
Mis gibiydiler vallahi.
İkinci yarıda onların da pozisyonları var, bizim de pozisyonlarımız oldu ama sonuç alamadık.
Uzun top denemediler, kontrolü denemediler. Aldılar verdiler, aldılar verdiler. Kale sahası 18'in içinde bile çok fazla pas yaptılar.
Bodo
Aynen öyle.
Golü net bulabilmek için.
deplasmanından 2-1'lik yenilgiyle ayrılıyoruz.
Hayırlısı.
Yani sonuç itibariyle iki tane gol bulup Beşiktaş'ı mağlup ettiler.
Kısa bir aramız var. Ara sonrası tekrar karşınızda olacağız.
Diyecek bir şey yok. Artık bundan sonraki maçlara bakacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Maçı bitirmeden önce size zahmet abone olup, yorum yapıp, beğenip en önemlisi de bildirimlerinizi açarsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.